Çok değerli Genel Başkanım, Türkiye Çağdaş Demokrat Platformu'nun çok değerli başkanı, değerli TÜRMOB yöneticileri, değerli oda başkanlarımız ve yöneticileri, derneklerimizin çok değerli temsilcileri, yöneticileri, odamızın çok değerli kurulları, ilçe sözcülerimiz, değerli yol arkadaşlarım, ben de sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sözlerime başlamadan önce bu salonu bize tahsis eden Beşiktaş Belediye Başkanımıza, Rıza Akpolat'a, İlhan Başkanımıza, emeği geçen herkese ülkemiz için ve mesleğimiz için bir kez daha buradan teşekkürü borç biliyorum. Değerli yol arkadaşlarım, uzun bir zamandır ekonomik, sosyal ve siyasal açıdan Cumhuriyet tarihinin en bunalımlı, en zor günlerinden geçiyoruz. yirmi yıldır iktidarın politikasının bir sonucu olarak ülke ekonomisinin neredeyse iflasın eşiğine geldiğini, bununla birlikte kaynaklarımızın büyük bir çoğunluğunun bir avuç azınlığın çıkarlarına bırakıldığını hep birlikte görüyoruz. Bütün kaynaklarımızın sorumsuzca tüketilmesi pahasına ekonomik olarak büyüdüğümüz söylenirken sözüm ona büyüyen ekonomi içinde emekçi yığınlar her geçen gün biraz daha yoksullaşıyor. Nitelikli işsizliğin Cumhuriyet tarihinin en büyük oranlarına ulaştığı günümüzde gençlerimiz maalesef kendilerine başka ülkelerde gelecek arıyorlar. Diğer taraftan büyüme odaklı kapitalist sistem tam bir çöküşün eşiğinde ve aynı zamanda bunun kaosunu da hep birlikte yaşıyoruz. Ama her şeye rağmen umutlarımızı güçlü tutuyoruz. Sahip olduklarımız, olduğumuz kaynaklarımız, birikimlerimiz ve mücadele gücümüz sayesinde ülkemize yeniden demokrasiyi, özgürlükleri, insan haklarını, hakça yaşamı ve barışı getireceğimize inanıyoruz.
Değerli arkadaşlarım, işte bu atmosferde oda seçimlerimizi yaptık. Seçime katılan on grubun toplamından daha fazla oy aldık. Güçlü bir delegasyon oluşturduk. İstanbul olarak aldığımız sonuç bütün Anadolu, Anadolu'ya da moral kaynağı oldu. Bu vesileyle sorumluluk duygusu içinde bize destek olan değişim grubu yöneticilerine ve üyelerine ülkemiz ve mesleğimiz adına teşekkürü bir borç biliyoruz. Hepinizin bildiği gibi güçlü bir İstanbul Odası mesleğimizi daha ileriye taşıyacak önemli bir kazanım, güçlü bir delegasyon ise üretken bir TÜRMOB yönetiminin oluşması açısından son derece önemlidir. Ağırlaşan koşullarda hem TÜRMOB seçimlerine hem de ülkemizin geleceğini belirleyecek genel seçimlere doğru gidiyoruz. Bu anlamda sorumluluğumuz son derece yüksektir. Çok değerli delegeler, değerli misafirler, değerli yol arkadaşlarım. Bizler insan haklarından, barıştan, emekten ve özgürlükten, demokrasiden yana bir anlayışız. Mesleğimizin gücünden tüm toplumun yararlanmasını sağlamak arzusuyla yola çıktık ve bu yolda otuz iki yıldır durmadan mücadele ediyoruz. Bilgimiz, emeğimiz, alın ve akıl terimizle tüm topluma değer yaratıyoruz. Bu değerin, bu kıymetlerin bilinmesi için sunduğumuz bu değerin karşılığında onurlu bir yaşam için mücadele veriyoruz. Bizim geçmişten geleceğe doğru bir hikayemiz var. Yıllardır biriktiğimiz, biriktirdiğimiz değerlerimiz var. Ülkemizin geleceğine dair sevdamız var. Mesleğimizin geleceğine dair projelerimiz var. Ancak biliyoruz ki bütün bunlar demokrasiden uzak bir yaşamda, bilimin ışığında ilerlemeyen, özgür, eşit ve adil olmayan bir ülke yönetiminde kolay olmuyor. Mesleğimizin yasalaşmasından sonraki otuz iki yıllık sürecin yirmi yılından fazlasını bu atmosferde geçirdik. Değerli yol arkadaşlarım, meslek ve mem- memleket sevdası emek ve yürek ister. Bir tarafta seçimden seçime değil, üç yüz altmış beş gün hem mesleği hem de ülkesi için çalışıp üretenler ve gerektiğinde bedel ödeyenler, diğer tarafta geleceklerini iktidarın geleceğine bağlayanlar ve kişisel hesaplaşma duygusuyla nispi temsilden medet umanlar var. Olay budur.
Haftalardır adım adım ülkemizi dolaşarak sizlerin emeğini ve sizlerin enerjisini Anadolu'ya taşıdık. Geleceği konuştuk. Ülkemizin ve mesleğimizin geleceğine dair hayallerimizi paylaştık. Projelerimizi paylaştık. Müthiş güzel tepkiler aldık. Bu enerjiyi Anadolu'ya da taşıyacağız. İstanbul olarak biz zaten en başından beri hazırız. Türkiye Çağdaş Demokrat Platform'un İstanbul bileşeni olarak TÜRMOB Genel Kurullarında her zaman kemik gibi olduk. Genel kurullara damgamızı vurarak herkese örnek olduk. Değerli yol arkadaşlarım, bu genel kurulda da öyle olacak. Bu arada özellikle altını çizmek istiyorum. Sizleri, bizleri yanıltmak isteyenler olacak. TÜRMOB'un veya bizim vereceğimiz önergelerin dışında hiçbir önergeye itibar etmemenizi özellikle sizden rica ediyorum. Şimdi bugün on dört on beş Mayıs'ta kazandığımız zaferi TÜRMOB'da taçlandırmaya bir hafta kaldı. Bugün yine Genel Başkan adayımız Emre Kartaloğlu ve diğer adaylarımızla birlikte bir destan daha yazmaya hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız arkadaşlar? Eğer hak haksızlıktan yüce, sevgi nefretten üstün, aydınlık karanlıktan güçlüyse çaresi yok usta, biz kazanacağız. Sizleri saygı ve sevgiyle tekrar selamlıyorum. Yolumuz açık olsun.
Teşekkürler başkan. Yüreğine sağlık.